Türkçe dublaj oyun dizileri.
San Andreas suçlarının önceki bölümlerinde.
Adamım ne yok ne var?
Selam CJ. Seni Şuk Fo Ran Fali ile tanıştırayım. Kendisi batı yakasındaki Red Yoko Tong'u yönetiyor.
Sezar bu Jetro, Dwayne ve Zero.
Selam adamım.
Dostum.
Selamlar kardeşim.
Şukfu bir paketin alınmasını istiyor. Şu anda gündemimizdeki en önemli konu budur.
Ya bunu yapabilirim.
Gottwright mı? Bir Mountain Boy mu?
Hayır. Benim şahsi bir arkadaşım. Ve Da Nang Boys'un dikkatini çekme olasılığı en düşük olan da o.
Sanırım para kazanmamızın bir yolunu buldum. Gayrimenkul geliştirmek. Böyle bir çöplüğü alırsın, onarırsın ve satarsın. Ya da daha iyisi mülkü bir iş yerine çevirirsin.
Bir gayrimenkul buldum. Tren garının hemen yanındaki V Cars Galerisi. De burası. Yakında satışa çıkacakmış. Ne düşünüyorsun?
Fena değil ama önce şu aşağılık çeteyi halletmeliyiz. O iş biraz derinleşmeye başladı.
Nereden başlanılacağını bile bilmiyorum.
Bak siz ikiniz garaja odaklanın ve gayrimenkul işini de bana bırakın, tamam mı?
Evet, işte benim bebeğim dost.
<laughs> Adamım sen onu seçtin ama ben onunla kelepçeliyim.
Şunları oku ve ağla kabron.
Ah sikiyim.
Demek böyleymiş ha? Değersiz hayatlarımızı kurtarması gereken o büyük yeni işletme girişimi bu mu?
Katılmak ister misin?
Bak, hani bu iş merdivendeki ayağımız olacaktı. Hani biz bu mekanı yürütecektik.
Hey, kart oynuyor gibi görünebiliriz ama aslında plan yapıyoruz.
Endişelenme tatlı bebeğim. İlk projemizi almak üzereyiz. Nihayet çalışıyor.
Ne çalışıyor?
Sadece hedef aracımızın üzerindeki en son teknoloji immobilizasyon teknolojisini ekleyen basit bir elektronik sihirbazlık ve entelektüel bombardıman. Ah ben.
<laughs> Ne dediğini hiç bilmiyorum ama işte başlıyor.
Evet, işte başlıyor. Bekle, ne başlıyor? Bu cihaz cep telefonu sinyallerini almak üzere ayarlandı. Kadın her yeni bir arama yaptığında cihaz sana yeni konumu verecek. Ancak güncellenmiş bir konum almak istiyorsan ona yakın durman gerekiyor, tamam mı?
Tabii ki, sağ olasın Z.
It doesn't matter what you do, what you say. She had your chance to make a change. Yes, sir. I give to the needy and not the greedy. Mm-hmm, that's right. 'Cause you see, baby, when you're lacking, you lose.
Aa, yeter artık, beni rahat bırak.
And I'm out the door. Doesn't matter what you do, what you say. She don't love you. No way. Maybe next time you'll give your woman a little respect, so you won't be hearing her say, no way.
Arabama vurdun ahmak.
Never gonna get it, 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 never gonna get it.
Never gonna get it, never gonna get it. Yacht.
How do you like me now, pricks? Sorry, but I got the heat on me.
You motherfucker.
You say you fucking kill a gun, you little lines. Telling you so heavy, you line. Big A, fuck you, lime, I sick Drama, wanna pick up fucking phone. Good lines, bastard, when it dig gets up. I fuck you, my I just a lie. Name, you kill a fucking stupid shit, you fucking head now. Oh, you know. Play in my guess, all stop, break it up. Make it image now, play, fucking figure it out.
Kill a motherfucker with the AK, man. Player pull a fucking trigger to the lane, gang bang, smoking with the dead body, living in the underground. Listen to my sound, at the 59, where you high, creeping in the dark with my homies dirty south, bitch. Kill 'em on the snitches, sucking shit who dissing us, kill fucking niggas from another hood, shit. You saying that you're true, but already creep, man. Are you sure that you won't fuck with us? Are you sure that you will even hop, man? Dirty pull up your body throws me a suck it in the hood and now we're creeping slow.
Hey Carl! Listede iki tane araba var ise ve şehrin diğer tarafındaki showroom'dalar. Hadi gidip onları alalım.
<laughs> Senin doğrudan yaklaşımını hep takdir etmişimdir hombre.
Tamam, hadi gidip alalım şu arabaları.
Burayı seviyorum, biliyor musun?
Nereyi?
San Fierro adamım. Benim evim her zaman Varrios ve El Corona olacaktır. Ama bu şehrin nazik bir yanı var.
Evet, ne demek istediğini biliyorum. Kendall da sevmiş gibi görünüyor, değil mi?
Ha evet, o gerçekten bu işletme şeyine kafa patlatıyor.
Bu güzel. O her zaman ailenin beyni olmuştu. O varoştan çıkması ve başarılı olması gerekiyordu.
Bence onun hedeflediği şey hepimizin başarılı olması.
<laughs> Evet, ailenin annesi o artık.
Hey, bu hakikat denen herif kim dost? Onun pek aklı başında olduğunu sanmıyorum.
O sadece her şeyi farklı bir perspektiften görüyor. Hepsi bu. İlk başta onun da asit kurbanı üçlüklerden biri olduğunu sanmıştım. Ama söylediği bazı şeyler, bilemiyorum adamın hepsi de saçmalık değil gibi.
<laughs> Hey, bir uzaylı avcısı mı olacaksın dost?
<laughs> Onu başka zaman erteleyeceğim.
Mekan burası. İkinci katta showroom'dalar.
İkinci kat mı? Sektir.
Siz iki beyefendiye yardım edebilir miyim?
Evet, gidip diğer orospu çocuklarına yardım ederek bize yardım edebilirsin.
Evet, bu kulağa harika bir fikir gibi geliyor.
Pekala CJ, yuvarlanma zamanı. Lideri takip et. Yetişsen iyi olur.
Oo, sen bir manyaksın Ese.
Hey CJ, bu telsiz çalışıyor mu?
Evet, seni okuyorum. Açık ve net.
Hadi CJ, bakalım Cesar Villalpando'ya yetişebilecek misin? Tepedeki tramvaya geçelim. Çocuk oyuncağıydı. Şu tramvay sürücüsü kesin altına sıçıyordu dost. Merhaba polisler. Niye geciktiniz eh? Hey CJ, şunu izle. Nitro! Şu tepenin aşağısına doğru beni takip et dost.
Ne yapıyorsun lan? Tamam Sezar, bu kadar eğlence yeter. Hadi şu arabalarla birlikte garaja geri dönelim.
Tamam CJ. Hey, hızlı bir yol biliyorum. Merhaba polisler. Ne o? Geri mi döndünüz idiotalar? Yoldan çekil amına koyayım. Ha siktir be. Siktir. Dost gördün mü?
Bir araba enkazında barbekü olmadan önce geri dönmeyi düşünebilir miyiz?
Ayıpsın dost. Sanırım onları kaybettik. Burada bir kestirme var.
Oho, daha fazla polis. Geri bas, dost, geri bas, geri bas.
Hey, dikkat etsene be.
Tamam, atlattık. Garajda görüşürüz CJ.
Sizinle evimi paylaşmaktan ne kadar onur duysam da bu timsahları kavurucu güneşin altına çekmeliyiz.
Buraya kadar takip edilmişiz. Damat Boys bu daireyi izliyor. Biz burayı terk eder etmez bir suikast girişiminde bulunacaklardır.
Hey, bu kadar büyütülecek ne var ki? Neden buradan dışarıya doğru yol alıp onları sessiz bir yere götürdükten sonra o düz götlerini vurmuyorsunuz? Üstünüze alınmayın.
Alınmadık.
<laughs> Sizi komik buluyoruz.
<laughs> Bakın, Bay Farley'nin arkada olduğunu düşündükleri sürece nereye gidersem gideyim beni takip edecekler. Bir süre sonra da güvenli bir şekilde çıkabilirsiniz. Basit.
İnanılmaz.
Başarınız ödüllenecektir Bay Jones.
Hey, little sister, who is it your? Hey, little sister, what's your vice wish? Hey, little sister, shotgun, oh yeah. Hey, little sister, who's your Superman? Hey, little sister, shotgun. It's a nice day to start again. It's a nice day for a white wedding. It's a nice day to start again.
Pick it up. Take me back home. Yeah. Hey, little sister, what have you done? Oh, hey, little sister, who's the only one? I've been away for so long. I've been away for so long. I let you go for so long. It's a nice day to start again. Come on, it's a nice day for a white wedding. It's a nice day to start again. Wow! There's nothing fair in this world.
Hey!
Bay Johnson, ben Guppy. İyi misiniz?
Evet, hiçbir şey yok. Moron gibi yuttular yemi. Bay Ranfali sağ salim çıktı mı?
Evet. Boozy onu güvenli bir yere götürdü. Teşekkür ederim.
Harika. Sonra görüşürüz adamım.
Tezgah lan bu. Çin mahallesine geri dönün.
White wedding. Wow, what's a nice day to start again. It's a nice day to start again. It's a nice day to
Selam, ben Katie. Bir ara dışarı çıkmak ister misin?
Evet, tabii ki.
İşte adresim.
Sonra görüşürüz.
Selam CJ. Ne haber?
Selam, ne haber Jetro?
Birkaç polis ofiste seni bekliyor adamım.
Tenpenny. Tamamdır adamım, ilgileniyorum.
Hı hı.
Yeniden rahatladığınızı görmek güzel.
Kardeşinin nasıl uyuduğunu merak ediyorum. Sen dışarıda rahatça yaşarken o duş babasının dibine kıvrılarak mı uyuyor acaba?
Bu sefer ne istiyorsunuz?
Bizim istediğimiz bazı kanayan kalpli liberallerin anlayamayacağı işlere burnunu sokmasına izin vermeden işimizi huzur içinde yapmak. Basın üzerinize mi çöktü?
Bu olay hakkında ne hatlar biliyorsun ki sen çocuk?
Oo, ağır ol Eddie, aceleci davranmayalım. Genç gazetecinin biri adını duyurmaya çalışıyor.
Sokakların nasıl işlediğini bilmiyor. Rapor etmesi gereken şeyi rapor etmesi gerektiğini bilmiyor.
Evet, her neyse. Bizim için onu susturman lazım.
Bir de şu ispiyoncu var. Onu da sustur.
Evet, Pulaski'nin kirli çamaşırlarını ortaya döken bir muhabir var. Kimin konuştuğunu bilmiyoruz. Ama muhabirin bugün onunla buluşacağını biliyoruz.
İcabına bak onun.
Aa, burası güzel bir mekanmış. Carl.
Vücut çalışıyor olmalısın.
Evet, çalışıyordum.
Ha siktir ballala. Ha, para için teşekkürler.
If I leave here tomorrow, would you still remember me? For I must be traveling on now, 'cause there's too many places I've got to see.